Emre'nin Oyun Fabrikası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle her yerde bilinen ve her yerde konuşulan Minecraft oyununu yapacağız. Hadi bakalım. Bakın şurada bu en son yaptığım şey çok harika. Şuradan kolay olanları silelim şimdi. Mesela şu. Bir de şurayı ben şeyini silebiliriz.
Eğer şimdi araştıracağım bir tane flash'ım çıksın.
Hmm. Tamam. İlk burada Herobrine yapmalıyız. Bakın şurası çok güzel oldu. Şurayı sileceğim yine de. Şimdi burada açık bir yer olmalı. Mesela bu olsun çünkü geceleri şeyler çıkar. Okey. Bir Herobrine yapmalıyız. Herobrine. Tamam. Herobrine yapacağız. Wow, wow. Herobrine, Herobrine, Herobrine. Ay dur dur dur. Uf, pasta yemiştim de. İlk şöyle bir dikdörtgen çizmeliyiz iki tane. Dur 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 dur. Bunu keseyim. Mavi olmalı bunlar. Ne renk mavi olmalı sizce? Şu renk olabilir. Dur şu renk. Durun. Tamam. Ah. Tamam. Birazcık kötü oldu ama. Şimdi bir tane de şöyle yapacağız. Zaten bu Scratch Junior'da tabii kötü olacak. Vay, her şunu şöyle yapalım ki kolay silelim. Ahay. Üstünü şöyle yapacağım ben. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şimdi tamam, bunu da yaptık. Bunu da bu renk boyayalım. Hani Herobrine'ın her yeri mavi olur ya. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam, son olarak kafasını yapacağız. Kafasını ten renginde yapacağız tabii. Şimdi içine ilk bir gözleri yapalım. Gözleri şeyden olacaktı, beyaz.
Çok saçma oldu bu Herobrine. Hiç Herobrine'a benzemedi bu. Şimdi tamamen bu rengi desek. Hiç Herobrine'e benzememiş. Küçücük olmuş. Hemen şeyi şu kadar büyütelim. Bir, bir, bir. Tamam. Bir de Creeper yapacağız arkadaşlar. Aa, bu fazla küçük. Büyük oldu. İki küçük. Bir de Creeper yapacağız. Creeper yapacağız bir de. Ah. Creeper'ı da şöyle. Aa, sen miydin Creeper? Şimdi bunu hemen bir keseyim. Renkleri karıştırıyorum ya. Şu yeşili alayım. Şöyle bir Creeper seçeyim. <laughs> Ya da zombi. Yok, Creeper. Durun, durun şunu keseyim. Bu fazla büyük bir ayak oldu. Bakın. Creeper elleri yoktur arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Zaten bunu bilmeyen hiç kimse yoktur. Aa, ben bilmiyorum çünkü ben bir kalayım. Yaşamıyorum, beni Emre koşturuyor. <laughs> Creeper'ları öldürmek bebe şöbedir ya.
Bobby.
Creeper'ları öldürmek bebe şöbedir. Bebe şöbe Creeper'lar çünkü onlar. Şöyle siyah şeylerini de yapayım. Tamam, şimdi bunların hepsini bu renge boyayacağım. Ama çok dikkatli olmalıyım. Vücudu boyamamalıyım. Tamam. Vücudu da bu renge boyayacağım. Şimdi gözlerini de yapayım. Gözsüz Creeper olmaz ki zaten. Bir gözü büyük, bir gözü küçük oldu ya. Şimdi kafasını da bu rengi boyadık mı tamamdır. Bu da Creeper. Küçük Herobrine'ın yanındaki küçük Creeper.
Yıldız.
Vahu, ben bir creeper'ım. Bana yaklaşırsa puf diye patlarım sana.
Ne yapıyorsun Emre?
Tabii daha patlayamıyor. Baba şu anda ben Minecraft'ı yapıyorum.
Yalnız onları sen mi çizdin?
Evet.
Güzel çizmişsin. Bir de eline bence bir çekiç mi yapsan?
Teşekkürler. Yok, ben bunun yerine ok yapacağım çünkü bu Creeper ya, Creeper'ın yanına bak yaklaştığında patlar Creeper. O yüzden okla vuracağım.
Ha, tamam.
Okla vurduğunda şeyde patlasın ki ölmesin o.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir de ok veya yapacağız arkadaşlar da. Ah ne çok işimiz var. Hemen şunu alalım. Şöyle bir şey çizelim. Şöyle saçma bir şey çizelim. İp için şunu kullanalım. Böyle bir şey çizelim. Durun, bu olmadı. Çok saçma oldu bu. Başka bir şey çizeceğim. Tamam, bu güzel oldu. İpini de yaparsam tamamdır. Tabii çok küçük oldu. Herobrine bunu nasıl tutacak? iki, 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 iki. Herobrine bunu böyle tutacak, bir de ok yapacağım. Burada dört tane olacak arkadaşlar. Herobrine'e bastığımda ok ilerleyecek, Creeper'a patlayacak. Creeper'a da şunu koyacağım. Bir şey sana dokunduğunda ortadan kaybol ve püf de diyeceğim. Herobrine de şunu diyecek. Yaşasın, kazandım. Geceyi iyi geçirebildim diyecek. Şimdi biz ne yapacaktık? Ha, ok. Oku siyah renkte yapacağız tabii ki. Yok, oku kahverengi renkte yapacaktık. Şöyle güzelce bir çizgi çizelim ok için. Hi, çok saçma oldu bu. Ok düz, düpdüzgün olur. Böyle saçma saçma çizgili çizgili olmaz. Evet, bu oldu. Şimdi şöyle bir üçgen çizelim. Tamam. Yok olmadı. Durun. Onunla bir şey yapmayacaktık.
Tamam. Çok küçük oldu tabii. Bunu da iki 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 büyüteceğim. iki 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 iki. Dur, iki küçülteceğim. iki küçült, tamam. Şimdi sana biri tıkladığında bir mesaj yolla. Ok. Sen mesajı aldığında aldığında sekiz bu tarafa git. Nasıl oluyor? Tamam. sekiz bu tarafa git. Creeper. Bir şey sen çarptığında görünmez ol. Ve şunu söyle. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Ya sen de hiçbir şey yapma. Sonra puf dediğinde o da bir mesaj yollasın. Bu mesajın rengi mor olsun. Sonra sen mor mesajı aldığında bir de bakın bugün bir misafirim gelecek saat altıda. Bunu şu anda saat kaçta çekiyorum bu videoyu? Saat birde çekiyorum. Saat beşte benim misafirim gelecek, kuzenim Sadık Efe. Onu yine koltukları kırıp şey yapacağız. Koltukları kırıp Luna Park yapacağız. Neyse hemen dönüyorum. Şunu söylesin. Şimdi bu ne? He tamam, büyük. Ya şa sın diyecek. Creeper'ı yendim diyecek. Ya şa sın. Kli
Geldi mi abi yine?
Kli P R. Baba Sadık Efe'ler mi gelmiş?
Yok oğlum şeyler. Ersin, Ersin amcan geldi de ona malzeme verdim.
Pırı. Ha tamam. Creeper'ı yendim diyecek.
Tabii versene bozuk var biraz.
Yen. Nerede, nerede, nerede?
Yok, bana beş on lira versen de olur.
Dim. Tamam, yendim diyecek.
Hadi bekliyorum.
Heh, tamam, bakalım oyunum olmuş mu? Şimdi program başlasın. Doğru, bir de Herobrine'e şunu söyleyeyim. Program başladığında şunu söylesin. Durun, şunu şöyle yapayım.
Ben çıkıyorum. Şimdi az önce yaptık ya.
Creeper'ı Creeper'ı öldür.
Evet.
Cle
Sultan.
Durun.
Gel bakayım odanda ne yaptın bana bir göster canım.
P R. Bu birazcık cahilce olacak. Bu birazcık kabaca olacak ama öldür yazacağım. Öldür.
Ayşe teyzeden alacağım ben.
Dur nerede? Heh, tamam, öldür.
Efendim anneciğim.
Tamam.
Çok güzel olmuş. Dur yapayım bu alışverişi.
Yaşasın, Creeper'ı yendim. Çok güzel oldu. Şimdi bir daha deneyeceğim. Ya da durun. Bir de program başladığında program başladığında fıçıs fıçıs fıçıs. Creeper'ın sesi bu. Bu da Creeper'ın sesi. Baba bir gel.
Anneciğim baban aşağı indi.
Tamam. Bu videoda bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ha durun.